Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbim hanenizden sağlık, huzur, bereket, afiyet, sıhhat hiç eksik olmasın dileği ile. Evet, şu önde gördüğünüz 3 kalançoyu yeni almıştım. Aşağı yukarı alalı bir ay falan oldu sevgili arkadaşlar. Önceki alttaki videolarımda saksılarının değişimini anlatmıştım size. İleriki dönemlerde de durumlarını paylaşacağım diye sizlerle o zaman konuşmuştuk, sohbet etmiştik. Evet, şimdiki halleri sevgili arkadaşlar. İlk geldiklerinde kargoda bayağı bir sallanmışlar, bayağı bir kötü olmuşlar. Çünkü kargocuların nasıl taşıdığını biliyoruz. Evet, elhamdülillah toparladılar kendilerini. İlk geldiklerinde bu sarı Ebruli kalançoya herhangi bir şekilde bir sıkıntı olmadı. Bakın şöyle elimi değdiğim zaman yaprakları gayet güzel, canlı bir şekilde duruyor. Ama 3 renk kalançolarımın yaprakları daha yeni kendine gelmeye başladı. Yeni yeni toparlamaya başladı sevgili dostlar. O zamandan beri aşağı yukarı 2 kere su verdim sadece. Çünkü havalar bayağı bir soğuk gitmişti. Benim balkonumda duruyor. Mutfağımın balkonunda konumlandırıyorum konum olarak. İçeriye almadım. Biliyorsunuz ki kalanşolar çok fazla aşırı şekilde sıcaktan hoşlanmayan bitki türlerinden biri. Evet, yeni aldığınız kalanşoları ilk etapta bulunduğu ortama adapte olmalarını bekleyiniz. Adapte olduktan sonra sevgili arkadaşlar aşağı yukarı bir hafta beklemeniz yeterli olacaktır. Bir hafta sonrasında saksı değişimini yapın. Şöyle kökünü hafiften bir oynayın. Hormon bezi var mı yok mu onu kontrol edin. Eğer hormon bezi var ise hormon bezini çıkarın. Çıkardıktan sonra suyun altında köklerini yıkayın sevgili dostlar. Sonra yeni saksısına dikebilirsiniz. Bakın şöyle aşağıdan tomurcuk başlarını göstermeye başladı. Demek ki burada tomurcuk başları varmış. Çiçek açmaya bile başladı. Bakın daha halen de bakın yapraklarında bir yumuşaklık var. Gördüğünüz gibi bakın böyle. Bunları şöyle ben hafiften videodan sonra bıçakla şu kenarına, şu çiçeğine zarar vermeden alacağım. Şuradaki iri yapraklarını da alacağım sevgili arkadaşlar. Ki gücünü ona vermesin. Kenarlarından yeni yaprak sürgünleri, yani dal sürgünleri çıkarsın. Bu çiçekleri bittikten sonra bakın burada da var yaprak sürgünü. Bu çiçekler üzerinde bittikten sonra şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, şuradan dibinden şu çiçeğini, şu çiçek dalını alacağım ki yanlarından sürgün versin diye. Evet, ben dediğim gibi ben kolay kolay çiçek almam sevgili arkadaşlar.
Çiçek almadığım için de böyle hazır gelen çiçekleri yetiştirmekte biraz zorlanıyorum. Genelde kendim çoğaltıyorum çiçeklerimi sevgili dostlar. Kendi dalından çelik olarak alıyorum. Kendim çoğaltıp yani kendi ürettiğimi daha güzel oluyor, daha sağlıklı oluyor. Evet, bakın bunlar da benim kendi kalanşolarım. Yavaş yavaş artık çiçeklerini göstermeye başladı. Evet arkadaşlar, kalanşolarım bu şu dönemde bakımlarını nasıl yapmalıyız? Kürlerini kesinlikle ve de kesinlikle hiç ihmal etmemeliyiz. Sakın ihmal etmeyin sevgili dostlar. Evet, bu da benim evimin en yaşlı kalanşosu arkadaşlar. Bakın halen de tomurcuğu var. Şuradan şöyle gövde dalını göstereyim size. Bakın sevgili dostlar, benim baş parmağımın kalınlığında neredeyse. Artık bu da yaşlandı. Gördüğünüz gibi dalları bayağı bir yaşlı. Ne yapmam lazım? Bunun çiçekleri bittikten sonra mesela şu çok güzel bir çelik. Bakın şuradan kırıp saksıya direkt dikmem yeterli olacaktır. Artık kökü yaşlandığı için, gövdesi yaşlandığı için yaprakların uçlarında böyle kurumalar gayet normal sevgili dostlar. Evet, bu dediğim gibi bunu da Allah izin verirse üzerindeki tomurcuklarına kıyamadım. Her tarafında tomurcuğu var. Tomurcukları bittikten sonra çelik olarak işte ben az önce dediğim gibi ben kendim çoğaltıyorum. Evet, kürlerini kesinlikle ihmal etmiyoruz sevgili dostlar. Kür çiçeklerimiz için çok önemli. Bakın bugün elimde şöyle bir vitamin var sevgili arkadaşlar. Bu vitamin hangi vitamin size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın kırdığım, yani tavaya kırdığım yumurtaların kabuklarını böyle bir suyun içine koydum. Bunları akşamdan beridir bekletiyorum. Bakın ne oldu? Yumurtanın beyazlarını içinde görüyor musunuz? Kalan beyazlar tam bir kür oldu. Organik, bakın arkadaşlar. Kalanşolar bu kürden gerçekten çok ve de çok hoşlanıyor. Çok seviyor. Gerçekten inanılmaz bir derecede kalanşoların üzerinde bu kürün etkisi var sevgili dostlar. Bunu hiç seyretmiyorum. Şöyle birer şey olmak üzere diplerine Bismillahirrahmanirrahim. Böyle birer yudum birer yudum köklerine gelecek şekilde pay ediyorum. Eğer sizlerin çiçekleri fazla ise, bakın benimki gibi eğer fazla ise ben şimdi elimde olanı kullanıyorum. Eğer sizlerin çiçekleri fazla ise, kalanşo fazla ise bir tane yumurtanın beyazını 5 litre suyun içine karıştırın. Hepsine birer su bardağı olmak kaydıyla verin sevgili arkadaşlar. Bu kalanşolarım benim daha 1 yaşında değil sevgili dostlar. Bunları dikeli bir 6 ay falan oldu. 6 ayda bu hale geldiler. Yani kalanşo türleri çok hızlı büyüyen çiçek türlerinden biri. Sulamasını nasıl yapmalıyız? Sulamasını elinizi şöyle toprağın dibine daldırın sevgili arkadaşlar. Şöyle elinize kuruluk gelmiyorsa, bakın nem gelmiyorsa, bakın elim kuru, o zaman suyunu verin. Çok aşırı şekilde su verir iseniz Kök çürümesine neden olacaktır. Onun için kalanşolar çok çabuk hasta olan çiçek türlerinden biri olduğu için suyunu çok dikkatli verin. Bu kürü ne zamandan ne zamana vermelisiniz? Bakın böyle kırdığınız yumurtalar elinizde var ise herhangi bir şekilde çöpe atmayın. Önce böyle bir suyun içinde bir durdurun bir gece. Ondan sonraki gün tam fermente oluyor. Fermente olduğu zaman çiçeklerinizin diplerine hemen böyle bir bardak olacak şekilde verin. Az önce dediğim gibi eğer çiçeğiniz çok ise 5 litre suyun içine bir tane yumurtanın, kırdığınız çiğ yumurtanın beyazını. Yorumlarda soruyorsunuz, abla herhangi bir şekilde karıncalanma olmuyor mu veyahut da sineklenme olmuyor mu diye yorumlarda yazıyorsunuz. Herhangi bir şekilde sineklenme veyahut da karıncalanma hiç olmuyor sevgili arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Koku yapıyorum diye yazıyorsunuz. Hayır, hiçbir şekilde koku yapmıyor. Aksine bakın, kökler çiçeklerimiz için çok önemli. Kökleri ne kadar sağlıklı olursa kalanşoların yaprakları da bu denli böyle güzel pırıl pırıl karşınıza çıkacaktır. Toprağını kaliteli bir toprak seçin sevgili dostlar. Toprağını çiçekçiden alın. Bildiğiniz, güvendiğiniz bir çiçekçiden alın. Kesinlikle eğer toprağını kaliteli bir toprak seçer iseniz kalanşolarınızın kalitesi, verimi, yaprakları, büyümesi ona göre farklılık gösterecektir. İlk diktiğinizde bir numara saksıya dikin. Ondan sonraki dönemlerde adım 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 saksılarını büyütebilirsiniz. Çiçekler açtıktan sonra, bittikten sonra, çiçekler açıp bittikten sonra budamasını kesinlikle yapın. Budamasını yaptığınız zaman kalanşolarınız gençleşecektir. Budadığınız dallardan da aynı zamanda kalanşolarınızı çoğaltmış olacaksınız. Bakın ben bunu çoğaltacağım Allah'ın izniyle. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. Bugün yeni aldığım kalanşoların son halini sizlerle paylaşmak istedim. Kürünü uyguladım. Bir sonraki videomda buluşmak ümidiyle saygıyla kalın. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.